Selamünaleyküm Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle neredeyiz? Balıkesir Gönen Şaroluk Mahallesi'ndeyiz. Şaroluk Mahallesi'nde 1303 metrekare 107 ada 133 parsel resmi kadastral yola cepheli arsamızın tanıtımı için geldik. Tanıtırken mal sahibimiz burada. Kepçe operatörümüz, kepçemiz burada. Arkadaşımızla beraber güzel bir çekim yapmak için geldik. Hem sizler için tanıtalım. Bu arsayı da kaçırmayın deriz. Fiyatımız iç açıklamalarda var. Buranın resmi kadastral yolu var. Üst tarafımızda iki kat, tek kat, işte doktorudur. Farklı makam, yüksek makam mertebelerinde olan emekli arkadaşlarımız eşitleriyle beraber yaşamakta. Köyümüzde kahvehaneleri var birkaç tane. Camisi var, kooperatifi var, süt toplama merkezi var. Okulların da taşımalı sistem servisleri mevcut. Taşımalı sistem pazarlara giden araçlar var. Birçok kişi de kendi özel araçları mevcut. Rakam olarak biraz yüksek bir yerde, havadar kesimde, emeklilerin tercih ettiği, köy halkının göç vermeyip göç aldığı bir yer. Bakalım burası kime nasip olacak? Sizler için üst tarafa doğru kıyı bucak bir tanıtımımızı yapalım. Buyurun geçelim. Evet değerli takipçilerimiz, arsamız görüyorsunuz tel çitle çevrilmiş bu şekilde yukarı doğru gidiyor. Bu çam ağacının biri bu arsanın içerisinde, diğeri ise komşuda. Yerimiz burası, şu şekilde nasıl görüyorsanız o şekil tatlı bir meyili var. En üstüne çıktığımızda ise çok güzel bir manzaraya sahip arsamız. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Hemen az çok ileride gördüğünüz gibi cami, iki katlı, altı kooperatif market mevcut. Hemen yanında muhtarlığı mevcut. Yolumuz buradan devam ediyor. Üst tarafta ana asfaltı mevcut. Taşla işlenmiş. Sınırlarımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Evet. Bahçemizin, arsamızın temizliği tam gaz devam ediyor.
Yerimiz burası. Çok güzel bir konumda. Yukarı doğru çıktıkça daha da manzaraya hakim oluyoruz. Şu bina sınırımızda. Tabii oraya tarafa doğru çıkacağız. Güneşi gözümüze, sırtımıza aldığımız için daha net bu şekilde bir görüntü alıyoruz. Hemen şurada biraz köstek eğrelti var. Onları temizliyoruz. Girişimiz hemen şuradan girişimiz. Aracımız orada duruyor. Yolumuz buradan yukarı doğru devam ediyor. Evet, kepçe operatörümüz İsmail Bey çalışıyor. Evet değerli takipçilerimiz, Balıkesir Gönen Şaroluk Mahallesi'nde 1300 metre %50 imarlı iki kat, yan tarafımızda emsalleri mevcut. Gördüğünüz gibi da iki katlı 5+1 bir ev yapmış. Çok güzel. Evet, bu çam ağacı bunun içerisinde, arsamızın içerisinde, içinde erik ağacı, elma ağacı, işte alt tarafında ceviz, kiraz ağacı mevcut. Yerimiz bu şekilde. En üst tarafımızda ise görüntümüz böyle bir görüntümüz var. Komşudan da geçiş için böyle bir kapı bırakılmış. Ev arsa alma, komşu al derler. Yan tarafımızdaki emekli bir turizm işletmecisi. Yine yan tarafımızda yüksek mertebeli bir emekli hanımefendi, beyefendi mevcut. Hemen karşı tepeler gördüğünüz gibi orası Hodul Mahallesi. Yine şuradan şu zir aradan kavak ağaçlarının hemen yanından Marmara Deniz tarafı çok pusarık. Bazı havalarda deniz bile bazı yüksek yerlerden görünebiliyor. Yerimiz bu şekilde 1300 metrekare Balıkesir Gönen köy 80 hane kadar var. Seçmen sayısı 200-210 bu sene olmuş. Yollarımız çok güzel. Şimdi alt tarafımızdaki yol normal stabilize yol ama üst tarafındaki taş işlenmiş. Yine ben buradan alt tarafından yoldan yukarı doğru devam edeceğim. Daha detaylı bir çekim için yolunu, elektrik hattını, her tarafını sizler için bir gösterelim. Evet, yerimizi görüyorsunuz. Alt ucuna şu anda gelmiş buluyorum.
Evet, cevizler olmaya başlamış. Alt ucumuzda ise şurada bir hafif bir eğrelti köstek tarzı karamık böğürtlen deriz. O tarz bitki var. Dut ağacı var. Şimdi şuradan girişimizi buradan yapıyoruz. Yolumuz yine yukarı doğru devam ediyor. Manzaramız böyle. Yine alt uçtan da girebilirsiniz. Şurası da buraya dahil. Yine burasını düzletip ileride şuradan da giriş yapıp buraya araba garajı yapılıp yukarıda evinizi yaparsanız muhteşem bir 2,5 kat yaptığınızda en üst terasından deniz görebilirsiniz. Rakım olarak yüksek bir yerde. Yani temiz havası olan bir mahalle. Balıkesir Gönen Şaroluk Mahallesi. Köyün halkı Bulgaristan göçmeni, macir diye adlandırdığımız, bizim köyde az ileride, bizim soy da aynı şekilde. Yolumuz bu şekil. Normal stabize yolumuz. Evet, buradan aşağı malzeme dökülmemiş fakat yolumuz düzgün bu şekil. Yani biz taksiyle girip çıkabiliyoruz. Evet, meydanımıza çıktığımızda ise bu şekil. Elektrik direğimiz hemen yan tarafta. Yolumuz burası. Bu yolumuz buraya kadar taş işlenmiş değerli takipçilerimiz. Evet, arsamız öndeki arsanın hemen arkasında yerimiz. Merhaba yakışıklı. Ne haber? Evet, iyiymiş. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi operatörümüz çalışıyor. Balıkesir Gönen Şaroluk Mahallesi'ndeki 1300 Metrekare arsamızın tanıtımını yaptık. Evet, değerli takipçilerimiz, minik bir kardeşimizle videonun sonuna geldik. Balıkesir Gönen Şaroluk Mahallesi'nde 1300 metre arsamız şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Daha detaylı bilgi için WhatsApp üzerinden 724 yazabilirsiniz. İç açıklamalarda numaralarımız ve fiyatımız mevcut. Lütfen mantıklı yorumlarınızı bekliyoruz. Mal sahibinin istediği fiyatı yazıyoruz. Pazarlık sünnettir diyoruz. Değerli Güçlü Emlak YouTube takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.